Ay ışığında serüven. Bir zamanlar minik ay ışığının da çok sevimli bir dünya vardı. Bu dünya renkli çiçekler, neşeli hayvanlar ve büyülü ormanlarla doluydu. Minik ay ışığı geceleri gökyüzünde parlayarak bu masal diyarını aydınlatırdı. Bir gün minik ay ışığının ışığı biraz solmuş gibiydi. Meraklı bir tavşan olan Pıtırcık bu durumu fark etti. Hemen yanına koştu ve sordu. Minik ay ışığı, neden ışığın soluk? Minik ay ışığı üzgün bir şekilde gülümsedi. Sevgili Pıtırcık, her gün aynı yerde durmak beni biraz sıkıyor gibi hissettiriyor. Keşfetmek, yeni maceralara atılmak istiyorum. Pıtırcık, minik ay ışığının isteğini duyunca çok heyecanlandı. O zaman beraber yeni yerler keşfederiz, ne dersin? Minik ay ışığı mutlu bir şekilde kabul etti. Pıtırcık, minik ay ışığını sırtına alarak gökyüzünde macera dolu bir yolculuğa başladı. Yıldızlarla dolu yolları takip ettiler, renkli bulutların üstünden geçtiler ve uykuda olan güneşi bile gördüler. Her yeni yerde minik ay ışığının ışığı daha da parlaklaşıyordu. Gökyüzü ve yıldızlarla oyunlar oynadılar, kuşlarla şarkılar söylediler. Minik ay ışığının yüzündeki gülümseme bir çocuğun gülümsemesine dönüşmüştü. Sonunda minik ay ışığı ve Pıtırcık yorgun ama mutlu bir şekilde başladıkları yer olan minik ay ışığında geri döndüler. Minik ay ışığı artık hiç solgun değildi. Yeni yerler görmek, yeni maceralar yaşamak ona canlılık katmıştı. Ve o günden sonra her gece minik ay ışığı ve Pıtırcık birlikte gökyüzünde dans etti, masal diyarını aydınlattılar. Onların maceraları diğer hayvanlar için ilham kaynağı oldu ve minik ay ışığının ışığı her zaman en parlak şekilde parladı.